Bugün muhteşem bir film.
Her şeyin yolunda olmasını dilerim. Başka ne isteyeyim?
Peki dönem dönem yaptığınız şeyler taklit ediliyor. Bazıları örnek görüp yapıyorlar. Dans ediyorsunuz, dansınızı örnek görüp yapanlar oluyor. Hatta geçtiğimiz haftalarda da geçtiğimiz haftada Duygu Özaslan diye hanımefendi şey yaptı. Sizi beni Serenay beni taklit ediyor gibi bir açıklama yaptı. Bununla ilgili okudunuz mu?
Ya yok, ben öyle şeylere çok inanmıyorum. O zaten tamamen e, e, değişik haber yapan bir e, anlayış e, Twitter account'undan çıkan bir haber. Gerçek olduğunu düşünmüyorum.
Asparagas.
Daha önceden benimle de ilgili öyle şeyler yapmışlardı. Ben sevdiğim şeyleri yapıyorum. Sevdiğim şeyleri yapınca takdir görmek de beni mutlu ediyor. Bu kadar. Herkesin.
Eleştirilere dikkat eder misiniz çok? Yorumlara.
Yani e, her eleştiriyi dikkate alınca çok e, sağlıklı bir hayat <laughs> devam ettirmek mümkün değil ama e, dikkate aldığım eleştirisini ciddiye alacağım, düşüncelerini ciddiye alacağım insanları tabii ki dikkate alıyorum.
Biraz e, klişe olacak ama şey, bazı aileler, anneler, babalar aileden birileri kızlarına veya çocuklarına yorum yazıldığında Instagram'dan kendi hesaplarına veya farklı hesaplardan o kişilere yorum yazıyorlar. Hiç böyle bir şeyle karşılaştınız mı?
Hiç denk gelmedim, hiç denk gelmedim. Ama uğraşmak güç gerçekten onlarla. Çok ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Film açık.
Kolay gelsin.